Saygıdeğer konuklar, Türkiye'den bir telgrafımız var. Hemen onu okumak istiyorum. Genel Müdürlüğünüz ve Yakın Doğu Üniversitesi'nin işbirliğinde yapılan 21. Yüzyılda Medya Stratejileri, Beklentiler, Sorunlar konulu medya konferansının çağdaş medya yapısının değerlendirileceği çok yararlı bir bilimsel ve mesleki platform olacağına inanıyorum. Bu önemli organizasyonu gerçekleştirenleri kutlar, konferansa katılan değerli bilim ve meslek temsilcilerine başarılar dilerim. Devlet Bakanı Profesör Doktor Mehmet Aydın. Saygıdeğer konuklarımız, 21. Yüzyılda Medya Stratejileri, Beklentiler, Sorunlar Konferansı'nın açılış konuşmasını yapmak üzere Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hüseyin Gökçekuş'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Başbakanım, Sayın Büyükelçim, Sayın Genel Müdürlerim, Sayın Kurucu Rektörüm, Rektörüm, değerli konuklar, basınımızın güzide temsilcileri ve sevgili öğrenciler. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Basın, Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü ve Yakın Doğu Üniversitesi'nin işbirliğiyle düzenlenen 21. Yüzyılda Medya Stratejileri, Beklentiler, Sorunlar Konferansı'na hoş geldiniz. Bu güzide katılımcıları misafir etmemize neden olan konferansın temel amacı, konuyla ilgili değerli çalışmaları, tecrübeleri ve bilgi birikimleriyle tanınan Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üst düzey kişileri bir araya getirerek medyanın bugünkü durumunun ve geleceğinin tartışılması için bir ortam sağlandı. Katkı koyan herkese teşekkür ediyoruz. Hepinizin bildiği gibi medya terimi aslında bilgi, haber, yorum ve veya eğlence içerikli mesajların aktarılmasına imkan sağlayan bir ortam veya kanal anlamını taşır.